İstanbul dev derbiye hazır. Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Evet, bu maçta özellikle söz etmemiz gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, acaba bana katılır mısın?
Gol pozisyonuna girmek için doğal bir yeteneğe sahip olan ve çok keskin vuruşlar yapabilen bir oyuncu. Kale önünde onu boş bırakırlarsa rakiplerinin işi zor.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. İlk düdük geldi, maç başladı. İsmail Yüksek, Anderson Talisca, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Torreira, Osimhen. Etkili bir pas olabilir. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol buluyorlar.
Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Savunmada çok büyük bir açık buldular ve kaleciyi tek yakaladılar. Geriye sadece topu ağlara göndermek kaldı.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Kerem Aktürkoğlu. Yusuf En-Nesyri iyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Roland Sallai. Mario Lemina. İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Bu pozisyon için offside kararı geliyor. Roland Sallai. Mario Lemina. Temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi beraberlik golü gelebilir. Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı. Ceza sahasına gönderdi. Pozisyonunu aldı ve topu uzaklaştırdı. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır. Torreira. Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Sane kaleye vurdu. Topun gitmesine izin vermiyor. Bu topu da engelliyor. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor.
Orta sahada iki takım da bir türlü topu ayağında tutamadı.
Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Müdahale etkili oluyor. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Araya girdi ve topu kaptı.
Bu topu kaptırıyorlar. Önemli bir hücum şansı. Ve gol! Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Ve durum bir bir.
Fenerbahçe'nin golü doksan dört numara Anderson Talisca.
Osimhen yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi. Anderson Talisca golü atacak mı? Kaleci için rahat bir top. Eren Elmalı. Gabriel Sara. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Tam zamanında atağı kesmeyi başardılar.
Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Gabriel Sara. Osimhen. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Hakem önce oynattı, sonra sarı kartı çıkardı.
Bence en doğrusunu yaptı.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Edson Alvarez. Torreira. Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Rakibin hücumunu iyi takip ettiler ve topu geri kazanmayı başardılar.
Anderson Talisca bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Yusuf En-Nesyri. Ve top ağlarda. Maçta öne geçiyorlar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Ve şimdi durum iki bir. Torreira temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Karşılaşmada ilk kırk beş dakikanın sonuna doğru Fenerbahçe az farkla galip durumda.
Karşılıklı gollerin atıldığı ilk devrenin sonuna iki birlik üstünlükle girmeyi başardılar. Daha önlerinde kocaman bir ikinci devre var. Fakat soyunma odasına galip durumda giderek avantaj sağlamaya çalışacaklar.
Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Kaleci için rahat bir top oluyor. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Galatasaray rakibinden bir farkla geride. Ve rakibini geçti. Şutunu çekiyor. Skora dengeyi getirecek golü kıyısından dönüyor.
Bu kadar yaklaşmışken ilerleyen sürelerde bu tip pozisyonlar yakalayacağına eminim.
İsmail Yüksek. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Topu yakın direğe doğru ortalıyor. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar. Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Sert bir şut ve top az farkla yandan dışarı gitti. Öyle vurdu ki top dışarı gidince kaleci derin bir oh çekmiştir. Fenerbahçe topu kaybetti. Tehlikeli gidiyor. Kaleci için rahat bir kurtarış oldu. Anderson Talisca. Marco Asensio.
Rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir.
Fenerbahçe'de üç oyuncu değişikliği.
Yakından sert bir şut çekti ama çerçeveyi bulamadı.
Çıkan oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca, yirmi bir numara Marco Asensio ve beş numara İsmail.
Bunu kaçırmaması lazımdı. En azından kaleyi bulmalıydı.
Giren oyuncu elli üç numara Szymański, kırk beş numara Dorgeles Nene ve yedi numara Fred.
Barış Alper Yılmaz. Ve bu müdahaleyle rakibe topu kaybettiriyor. Şimdi bir kontratak fırsatı. Mutlak gol pozisyonuydu ama etkili vuramayınca top kalecide kaldı. Szymański ve kalecinin topa müdahalesi başarılı. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Galatasaray topu kaptırdı. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Kerem Aktürkoğlu. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Gabriel Sara. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Galatasaray skoru eşitlemek için köşe vuruşu şansı yakaladı. Kaleci çok uğraştırmayan bir top oluyor. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Topun gitmesine izin vermiyor.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Lütfen dikkat. otuz beş K E kırk yedi elli üç plakalı aracın sahibi acilen danışmaya beklenmektedir.
Yusuf En-Nesyri çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Ve tehlikeli kontradan faydalanamadılar.
Harika bir kontra atak izledik. Bu tarz pozisyonlarda çok etkili olabiliyorlar. Bir dahaki sefere rakip kalecinin işi daha zor olabilir. Galatasaray geçtiğimiz on beş dakikada rakibine kıyasla daha çok toplu oynadı. Bu şekilde topa hakim olmaya devam ederlerse beraberlik golünü bulmaları son derece mümkün.
Yusuf En-Nesyri ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Ne güzel çalımladı değil mi? Gördüğünüz gibi gol öncesinde rakibini oyundan düşürdü ve harika bir gole imza attı.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Youssef En-Nesyri.
Ve oyun yeniden başlıyor. Skor üç bir. Ve topla oynama sırası karşıya geçiyor. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Takımı için bir umut golü atmaya çok yaklaştı.
Farkı kapatmaya çalışırken her türlü fırsata ihtiyaçları var ama bu kez olmadı.
Nelson Semedo, Edson Alvarez, Szymański. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Roland Sallai, Eren Elmalı, Davinson Sanchez, Torreira ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Topu sürerek ilerliyor. Kritik bir pozisyon. Ve top ağlarda son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Ve golü yeniden izleyeceğiz. Fırsatçılığını konuşturduğu için yakın mesafede uygun bir pozisyon yakaladı. Geriye yalnızca bu vuruşu yapmak kaldı.
Leroy Sané, Mario Lemina, Leroy Sané, önemli bir hücum şansı. Bu pozisyon belki de golle bitecekti ama son anda topu kaybetti. Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor. Top dışarıda, taç. Fenerbahçe kullanacak.
Fred topu kaptırıyor. Ve iki dakikalık duraklama oynanacak. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Hakemin düdüğü çaldı. Karar offside. Oyunu durdurmaya gerek duymadı ve şimdi sarı kartı gösterdi.
Pozisyonu kesmeyerek doğru bir karar verdi.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Kazanan taraf Fenerbahçe oluyor.
Sahada her şeyi doğru yapan bir takım izledik. Orta sahadaki hakimiyetleri ve hücumdaki üretkenlikleriyle karşılaşmayı hak ettikleri şekilde kazandılar.
Yusuf En-Nesyri bugün sahada bir maestro gibiydi ve topla her buluştuğunda nefes kesti.
Bu maçtaki performansıyla takımının galibiyetinin mimarlarından biri oldu. Hücumdaki etkili oyunuyla iki gol atmayı başardı.